Arkadaşlar part 2 geldim. Şu an var ya aşırı fena baş dönüyor. Bir dakika. Tamam, devam. Şu an nasıl nasıl baş dönüyor. Ve ben polislere gideceğim bu halimle. Bakalım bana cezamı yazacaklar. Şimdi çok tuvaletim gelmiş. Şurada bir duralım da tuvaletimizi yapak. Of, fena başım dönüyor. Oh. Baş dönmesini görüyorsun değil mi? Bak bak, adam bile okeydi. Oy, ne oldu lan bize böyle? Bir tane daha gömek. Kaç tane kaldı? Son iki. Şunu da göm. Araba zaten gelmiyor. Araba gelse arabaya çarpacağım. Kahve içersem etkisi bence geçer. Hocam bitirdim bitirdim. Ay, az kalsın dışarı çıkıyordum. Kapıyı kapat. Ya kapı uçsun. Uçmadı. <gasps> Uy. Çok fena girdiler. Abi şu halimde bile. Bu ne? Yok, bu halimle hayatta binemem. Ne oldu lan? Uy. Manyak bir vuruş oldu. Abi sen iyi misin? Ben iyiyim. Baş da dönüyor. Şunu göm. Ver şunu bana. Lok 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 lok. Kahve içeceğim, bunun etkisi geçsin ya. Geçirin hocam şunun etkisini.
Arabaya ne oldu? Arabaya ne yaptılar? Lan iyi misin? Oha. Arkadaşlar şu anda ortalık çok fena karıştı. Yok artık. İpten koptu. Ay ip koptu. İpten mi? Oha. Güzelce yukarı bir çıkaralım. Araba geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyorken hızlıca bir çıkartalım şunu da. Uy, ne oldu lan öyle? Çok fena girdi. Ama cidden iyi girdi. Böyle bekle. Ben seni tırla çekeceğim. Tır çalışıyor mu? Çalışmaz mı? Oh, araba geliyor. Yapma. Ölmedim. Tırtıra çarptı. Ne oldu lan? Burada kaos oluştu. Oha. Aa, bu nereden geldi? Bu kimden düştü? Neyse içerim bari. Oğlum kaos çıktı lan burada. Onu satayım. Ne yaptınız oğlum? Oha.
Ver şundan bir tane daha. Tırımı yere yatırdınız anasını satayım. İyi içtim yalnız ben de. Ne oluyor ya? Ortalık fena karıştı. Çok garip şeyler oluyor. Tır yan yattı. Ay yan mı? Tır bayağı komple yattı yani. Aç bakayım kapıyı. Gireceğim, içine gireceğim. İçine gireceğim. Lan içine gireceğim. Girdim lan. Bir dakika. Hocam bir dakika. Ben tırın içindeyim. Şimdi çıkmak istiyorum. Bir şekilde çıktım. Uy. Abi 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 abi. Abi beni götürsene. Abi abi abi. Abi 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 otostop abi abi otostop abi. Abi abi otostop abi Allah belanı versin. Abi sen abi sen. Abi seni çıkartayım mı, beni bindir. Siktir. Abi abi abi. Abi abi kafana Abi. Abi. İttiriyorum o zaman lan seni. Sen kaşını. Hı. Böyle ittireyim de. Neyse ana menüye çık. Abi ne oldu lan orada? Şimdi tekrar yapacağım aynısını.
Evet, Pegam pegam pegam. Artık bu arabayı tanıyamıyorum yani. Böyle bir araba olduğunu tanıyamıyorum. Artık. 10 dakikada kaos yarattık anasını satayım ya. Yani böyle bir şey görmedim. Yani o kadar şaşkınım ki konuşamıyorum. Ahmet yok. Ahmet ölü. Kurttan çıktığı gün bitti. Aklımda kaldı. Donu donuna, hayat donuna. Okey, çalıştı. Aynen ya, çalıştı. Niye gitmiyor lan bu?
Ben de o arabayı ne kadar geri almışsam artık. Hadi gidelim şimdi. Onu açmayı eksik etmeyelim. Aa dur. Yemek falan yiyelim oğlum, açız. Araba nerede? Allah sabır. Araba nerede? Allah aşkına göster. Araba nerede şu anda? O arabanın orada ne işi var? Bir şey değil mi? Bağlı değil mi o? Bir an var ya hala burada diye delilendim. O kadar da akılsız değilim yani, tırla geri geri gitmeyeceğim. Arabayı getireceğim. Getireceğim. Aynen. Çok Türkçem var. Getireceğim. Oğlum dolabın içine giremez miyim? Girdim lan. Oha, yemek bile yedim. Ağzına bile sıçarım ben bu dolabın. Bekle. Bir kez eğil. Ver bir süt baba. Baba bir süt ver. Şöyle çöp kovası yok mu? Attım oraya boş. İç iç iç. At. Bum bum şaka. Bum bum şaka. İç. At.
Ver bir tane. Ver. Bu ne anasını satayım. Daha çok susuzluğumuzu ve açlığı, ay, tuvaletimizi geçirdi. Oo yarasın. Oh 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 oh. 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 Şaka yapıyorum. Sen kralsın. Taç yok mu bu oyunda? Puanlama yok mu oyunu? Arabaları. Bu onda 0. Yüzde de verseler 0 hani. Hatta şunu verelim buna. Buna onda 10. Tıra onda 1 milyar anasını satayım. Tır en güçlüsü çünkü. Bu yarış arabası hızından dolayı iyi vereceğim. Bir onda 10 yani. Onda 10 kesinlikle. Ah. Acaba buradan susuzluğumuzu giderebiliyor muyuz? Giderebiliyoruz. Loka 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 loka. Bum bum şakatak. Bum bum eben. Wee. Where my just my girl, where my when I go, where my wee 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 me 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 me. Bu ne? Su burada yok oluyor. Bak, yok oldu. Başladı. Fiziğinize sıçayım sizin. Ben banyomu yapmışım hala, niye banyosunu yapıyorum? Bir hüp çekelim. Her saniyede hüp çekiyorum anasını satayım. Kahve. Kahve yapacağım. Ver bana bunu. Gidiyorum kahve yapmaya. Bunu iç. Şimdi kendime yeni bir kahve daha yapacağım. Oyunda tüp yok mu ya? Ben bunu götürürüm abi.
Şunun ağzını aç. İçine doldur kahveyi. Doldur. Dolu. At. Kapat. Bunlar nasıl açılıyor? Ben bunu nasıl yapacağımı çözemedim. Bir şeylere bastım ama. Şuymuş ayarı. Bunda mı sıra? Bunlarla bir şey yapılıyor mu? Yok. Abim bana dedi ki bunlarla fazla oynama, ev yanar dedi. Tamam. Bu ne? Balık yağı. Boş ver. Bum bum şakata. Buma bume şakata. Doldur. Şuraya koyayım. Burası hangisi? Sağ alt köşe. Tıkla bir şeyler yap. Boş ver, yapma. Oo. Tamam, her şey sıfır. Ne uğraşıyoruz daha biz? Buradan geçebiliyorum da geçebiliyormuşum. Tamam, o zaman buradan gidelim. Bundan sonra çıkıp gireceğim. Bir de şey deneyeceğim. Tır traktörü götürecek. Bir de onu değil. Ne oldu lan burada? Bu tır böyle değildi. Bu tıra ne olmuş? Ne yapmışlar sana? Bu böyle değildi. Ha, bana inanmayanlar için videoyu geri sarıp bakabilirsiniz. Bu böyle değildi. Buna ne yapmışlar? Neyse. Lan hemen çişi geliyor bu adamın da. Heh, çok güzel. Arabayı stop ettik.
Geliyor mu? Geliyor. Şöyle bir hüp açalım. Bir hüp de çekelim. Arkada yine bir şeyler oluyor ama. Ben bu arabayı paramparça edeceğim. Sonra geri eve götüreceğim. Oyunu kaydetmeyeceğim tabii. Sonra öyle kalır araba. Bir daha onu süremem. Onları satayım. Gidiyordum. Çok içtik. Dur biraz hüfletelim. Üf. Üf üf üf. Nazar değmesin inşallah. Üf üf üf. Bum bum şaka tak. Bum bum şaka tak. Şöyle uçtan uçtan gidelim. Uçtan anlanı. Bum bum şaka tak. Bum bum şaka tak. Bum bum şaka. Bak tuvalet harici hiçbir şey gelmedi. Ananı satayım, düşüyordum. Bim bim şaka tak. Bim bim şaka tak. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. Şu ana kadar hiç canlı yayınım yok. Bugün belki canlı yayın açacağım. Belki bu videoyu kapattıktan sonra canlı yayın başlatırım. Bilmiyorum. Bum bum şaka tak. Bum bum. Canlı yayının ne olduğunu bilmeyenler için size söyleyeyim. Bir adam video çekerken o videoyu mesela ilerleyen dakikalarında ya adamlar video çekiyor ya, video çekerken izliyorsunuz. Daha YouTube'a atmamış şekilde. Ver vitesi 3'e. İstop edecek ama. Etmedi lan istop.
O peşimizde mi yok? Bir saattir peşimizden gelmiyormuş. Çok güzel. Neyse. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım beğenmişsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bıya bıya.